Merhabalar Baba Torik izleyicileri. La Liga 19. hafta maçlarından sizin için 3 maçlık bir kupon hazırladım. İlk maçım Espanyol Celta Vigo maçı. Alt sıra 2 ekibinin mücadelesi. Espanyol son dönemde içeride toparlanmaya başladı ve Celta Vigo'nun da deplasman performansı yerlerde. Bir galibiyet, 8 mağlubiyetleri var. Ve Celta Vigo aldığı bu 8 mağlubiyetin 6'sını tek farklı sonuçlarla aldı. Yani 2-1, 3-2, 1-0 böyle tek farklı sonuçlarla aldı. Bu maçta da ben o yüzden Espanyol'un zorlansa da Celta Vigo'yu yeneceğine inanıyorum ve önereceğim bahis handikaplı 0. Espanyol tek farklı kazanır. İkinci maçım Betis Levante maçı. Yine aynı şekilde Levante'de iki takım birbirine yakın konumlarda olsa da güç anlamında da yakında olsa 5. ve 6. sıradalar. Levante deplasmanlarda gerçekten çok zorlanıyor ve bu nedenle ben Betis deplasmanında da Levante'nin bir puan almasının zor olduğunu düşünüyorum. Zaten Levante güçlü takımlarla oynadığı bütün deplasman maçlarından puan çıkartamadı. Hep mağlup olduğunu görüyoruz üst sıra takımlarıyla oynadıklarında. O yüzden bu maça maç sonu 1 diyorum. Son maçımda Malaga-Barcelona maçı. Hani Barcelona'ya 1.30'luk bir deplasman oranı verilmiş. Bence Malaga'yı Barcelona deplasmanda geçecek güce tabii ki sahip ve o formu da yakalamış durumda. Barcelona'yı bence bu ara kimse karşısına almamalı. Ben de bu maçta bu kuponda almayı düşünmüyorum Barcelona'yı karşıma. Maç sonu 2 diyorum. Özetleyecek olursak Espanyol Celta Vigo maçı handikaplı 0, Betis Levante maçı 1 ve Malaga Barcelona maçına 2 diyorum.